Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en eski Türk destanlarından olan Manas Destanı'ndan bahsedeceğim. Manas Destanı, Türk mitolojisinden ve bozkır kültüründen derin izler taşımakla birlikte diğer destanlardan çok daha hacimli olup dünyanın en büyük destanıdır. Üç büyük koldan oluşan destanın Manas adını taşıyan birinci bölümü, bir Kırgız kahramanı olan Manas'ın doğumu, güç sahibi olarak kendini tanıtması, Kırgızlar arasındaki savaşlarda şöhret kazanması, Kalmuklara karşı elde ettiği başarılar, Kırgızları bir bayrak altına toplaması ve elini düşman istilasından kurtarması gibi olaylardan meydana gelmektedir. Manas Destanı'nın bugüne kadar on üç varyantı derlenmiş ve büyük bir bölümü yayınlanmıştır. Günümüzde Kırgızistan ve Kazakistan'da Manas Destanı'nı tam ya da yarım olarak söyleyebilen Manasçılar bulunmaktadır. Bu kısa bilgilerden sonra şimdi gelin destanın özetine bakalım. Manas Destanı. Yedi Tör adını taşıyan yerde Boyun Han oturmaktadır. Boyun Han'ın oğlu Karahan ve onun oğlu Çakıp Han yani Yakup Han adıyla anılıyor. Çakıp Han, Alma Ata Irmağı'nın gözesinde Sungur Yuvası denilen yerde yerleşmiştir. Çakıp Han'ın hiçbir çocuğu yoktur. Bir gün Tanrı'dan bir oğlan çocuk ister. Onun yiğitler yiğidi olmasını diler. Tanrı'nın izniyle bir oğlu olur. Oğlu olduğu için de Tanrı'ya güzel bir kısrak kurban eder. Dört peygamber gelip çocuğa ad koyarlar. Adına Manas derler. Manas dile gelir babasına, ben İslam yolunu açacağım, İnanmayanların malını yağmalayacağım deyince Çakıp Han çok eski arkadaşı olan Baka'ya haber gönderir ve onu çağırır. Baka gelince Manas'ın söylediklerini ona nakledip bu söz üzerine Baka, pek güzel sözler, hemen atlanalım, Çin'e akın edelim, Pekin yolunu bozalım. Çakıp Han'ın oğlu genç Manas ise on yaşına gelince ok atmıştır. on dört yaşına basınca han evini basıp yıkmıştır ve böylece han olmuştur. Kaşgar'dan bütün Çinlileri sürüp Turfan'a tıkmıştır. Turfan'daki Çinlileri sürmüştür, Aksu'ya atmıştır. Kalmık Han'ın oğlu Almanbet'in Müslüman oluşu, Erkökçe'ye sığınışı, Erkökçe'den de ayrılıp Manas'a gelişini anlatmıştır. Yerin, yer suyun su olduğu çağda altı atanın oğlu Gavur, üç atanın oğlu Müslüman idi. O zaman Karahan'ın oğlu Amanbet doğmuştur. Hemen büyümüş ve Müslüman olmuştur. Babasını Müslüman olmadığı için öldürmüştür. Kaçıp geldi, Müslüman beylerinden Erkökçe'ye sığındı.
Erkökçe'nin kırk yiğidi vardı. Bu kırk yiğit beylerinin bu Kamuklu'ya Almambet'e çok iltifatlar edip onu yanından ayırmadığını görünce kıskanmışlar. Kıskanınca da Almambet hakkında dedikodular çıkarıp yaymışlardır. Bu yüzden Almambet ile Erkökçek Bey'in arası bozulmuştu. Almambet kalkıp Manas'ın bey evine gelmiştir. Manas da Almambet'i büyük iltifatlarla karşılamış, Almambet'i çok sevmiştir. Manas ile Erkökçe'nin savaşmasını anlatır. Manas'ın çerileri Erkökçe'nin elini yağma ederler. Savaşta Erkökçe yenilir. Ardından Çakıp Han oğlu Manas'ı evlendirmek ister. Kız aramaya başlar. Temirhan'ın kızı olan Kanıkey'in Manas'a uygun bir evdeş olduğunu sağlık verirler. Temirhan da kızını Manas'a vermek istemektedir. Fakat Temirhan'ın baş danışmanı bu evlenmeye engel olmaya çalışır. Bu yüzden düğün esnasında kavgalar çıkar, ucu savaşa ve yağmaya varır. Sonunda baş danışman Mendibay Manas'ı zehirler ve Manas ölür. Manas'ın ölümü ailesini yoksulluğa, sıkıntıya ve felakete sürüklemiştir. Atı, doğanı ve köpeği mezarının başında ağlarlar. Manas'ın canını bağışlaması için Tanrı'ya yalvarıp yakarırlar. Manas'ın kırk yiğidi vardır ama hepsi de beylerini unuturlar. Tanrı Manas'ın hayvanlarının bu bağlılığı karşısında onların duasını kabul eyler ve böylece Manas'ı tekrardan diriltir. Burada ölüp yeniden diriltme motifi vardır arkadaşlar. Eskisinden daha güçlü bir şekilde eline ve töresine hizmet eder. Kökütey Han hastalanır. Son nefesini vermeden önce vasiyetini yapar. Ardından da vefat eder. Kökütey Han'ın ölümü üzerine komşu milletlerden yas töreni için çağrılanlar olur. Herkes gelir. Büyük bir yuğ töreni yapılır. Törenin biteceğine yakın konuklar arasında bir kavga başlar. Sonu yine savaşa varır. Manas ile Müslüman olmayan Colay Han arasında süren savaş uzayıp gitmektedir. Çakıp Han'ın küçükken Kalmuklara esir düşen ve Moğolistan'a götürülüp orada büyütülen Göz Kaman adlı bir kardeşi vardır. Göz Kaman Moğolistan'da Kalmuklar arasında büyütülüp orada bir Kalmuk kızıyla evlendirilir ve böylece beş oğlu olur. Bir gün oğullarıyla birlikte asıl yurduna döner. Kalmukça konuşmaktadır. Manas hem amcasını hiç görmediği ve o güne kadar tanımadığı hem de amcası Kalmukça konuştuğu için onu casus zanneder. Yakalayıp zincire vurur. Bunları yaptıktan sonra böyle bir amcası olup olmadığını anlamak için babasına haber gönderir.
Colay Han haberi alınca sevinir ve kardeşini hoş tutması için oğluna emir verir. Fakat Manas'ın annesi ile karısı da göz kamandan hoşlanmamışlar. Hele Kalmukça konuşmasını büsbütün yadırgamışlardır. Bu yüzden birlik olup hep beraber Çakıp Han'ın buyruğunu hiçe sayarlar. Yalnız Manas babasının buyruğunu dinleyip amcasına iyi davranır. Hatta amcası ve oğulları için büyük bir şölen verir. Fakat Göz Kaman'ın oğulları bu şölende bir kavga çıkarıp Manas'ı döverler. Manas Kalmuklara karşı sefere çıktığında amcasının oğulları Kalmukça bildiği için onlardan yararlanmak ister. Gökçegöz'ü Kalmuklara casus olarak gönderir. Gökçegöz Kalmuklar tarafına geçer geçmez Manas'a ihanet eder. Manas bunun üzerine Almanbet'i gönderir. Almanbet'in yardımıyla Manas savaşı kazanır. Birçok ganimetler alır. Dönerken yarı yolda Gökçegöz ile karşılaşırlar. Gökçegöz Manas'ı kırk yiğidi ile birlikte zehirler. kırk yiğit ölür. Manas'ı karısı Kanıkey kurtarır. Mekke'den erenler gelir, Kanıkey'e yardım ederler. Manas iyi olur olmaz Mekke'ye gider. Dua edip Tanrı'ya yalvararak kırk yiğidinin dirilmesini sağlar. Manas artık ihtiyarlamıştır. Ak atı halsiz düşmüş, hatta zayıflamıştır. Manas kırk yiğidini yanına çağırır. Ölümünden sonra doğacak olan oğluna iyi bakmaları için vasiyet eder ve Manas vefat eder. Manas için büyük bir yu töreni yapılır, yas tutulur. Çakıp Han Kanıke'ye haber göndererek Manas'ın kırk yiğidinden biri olan Akebe'ye onu beğenmezse Köbeş'e varıp evlenmesini buyurur. Kanıke'nin doğumu yakındır. Kızım olursa dediğini tutar evlenirim. Gel gelelim oğlum olursa evlenmek şöyle dursun, ne Akabe'nin suratına ne de Köbeş'in yüzüne bakarım diye cevabını gönderir. Kanıkey'in bir oğlu olur. Dediğini yapıp kimseyle evlenmez. Ötekiler Kanıkey'in oğlunu öldürmek isterler. Bunu öğrenen Kanıkey oğlunu alıp babası Temirhan'ın ülkesine kaçar. Yolda türlü sıkıntılar çeker. Başına gelmedik kalmaz. Sonunda Temirhan'ın ülkesine varır. Bey evine ulaşır. Temirhan kızına ve torununa kavuşunca pek çok şölenler verir. Torununa ad konulması için bütün il halkını toplar fakat çocuğa kimse bir ad bulup da koyamaz. Ansızın nereden geldiği bilinmeyen aksakallı bir ihtiyar görünür. Uzun uzun dua ederler. Temirhan'ın torununa Semetey adını verir. Semetey büyür. Baba yurduna dönmek ister. Yola çıkacağı sırada annesi Kanıkey Baka'ya selam söyle. Ne söylerse sözünü tut. Dışına çıkma diye tembih eder. Semetey baba ocağına döner. Çakıp Han sağdır. Torunu Semetey'in annesine yapılan eziyetlerin acısını çıkaracağını, öç alacağını sanarak korkar. Bu yüzden Semetey'i zehirlemeye karar verir. Kararını uygulayacağı sırada durumu öğrenen Semetey hem Cakıp Han'ı hem de Abeke ve Köbeş'i öldürür. Semetey Baba ocağına dönüp öz yurduna yerleştikten sonra Kalmuklar üstüne akınlar yapmak için hazırlıklara başlar. Babasının hayatta kalan kırk yiğidini çağırıp toplar. Der ki, akın yapmamız gerek. At sürüleri ve ganimet almamız gerek. Bu sözden sonra sefere çıkar. Fakat kırk yiğit kendi aralarında toplanıp konuşurlar. Bizden öncekiler yetmiş yaşına vardı. Bizden sonrakiler altmışına ulaştı. Biz bu Semetey'in babasına hizmet ettik. Şimdi de oğluna hizmet edeceğiz. İhtiyarladık artık. Semetey bizi bu ihtiyar halimizde yüce dağ başlarından aşırmak diler. Çağlayanlı sulardan geçirmek diler. Bizi öldürmeye kastetmiştir. Dönelim dediler. Semetey'in buyruğunu dinlemediler. Geri döndüler. Kaçtılar. Semetey babasından kalma kırk yiğidin ardından yetişip onlara tatlı söz söyledi. Alttan alıp adeta yalvardı. Semetey onca sözden sonra babasından kalma kırk yiğide söz geçiremeyince onları öldürdü. Bu arada Acubey ile Almanbet'in bir oğulları olmuştur. Semetey bu çocukları kendisine kardeş edinir. Birinin adını Kançura, ötekinin adını Külçura koyup öyle çağırır. Kançura ile Külçura da büyürler. Büyüyünce Semetey'e hizmet etmeye başlarlar. Bir gün gelir Semetey Kançura ile Külçura'ya Akın Han'ın kızı Ayçürek'i evlenmek üzere kaçırmak istediğini söyler ve onlardan bu iş için hizmet ister. Bunun için de Akın Han'ın ülkesine sefere çıkılması gerektiği anlatılır. Dediklerini yaparlar. Ayçürek'i kaçırırlar. Gel gelelim Ayçürek'in bir de nişanlısı vardır ki Kökçüoğlu Ümetey diye bilinmiştir. Bu Kökçüoğlu Ümetey Ayçürek'in kaçırılışını kendisine yediremez. O da karşılık olarak Semetey'in sürülerini yağmalar. Bunun üzerine aralarında bir savaş başlar. Birbirlerini karşılıklı olarak yağmalayıp dururlar. Sonunda Semetey Kökçüoğlu Ümetey'e barış teklif eder. Savaştan yorulan Ümetey de bunu kabul eder. Ümetey ile yaptığı barıştan biraz rahatlayan Semetey, başka bir sefere çıkmak için hazırlandığı sırada bir rüya görür. Düşünü karısı Ayçürek'e anlatır. Ayçürek düşü yorumlayıp sen bu sefere çıkma der. Çıkarsan başına bir felaket gelecek. Fakat Semetey inatçıdır. Boş sözlere kulak asacak türden değildir. Karısının düşünü yorumlamasına karşılık düş dediğin şey saçmalıktır diye karşılık verdi. Böyle demesine rağmen düşünün hayri olması için de babasının ruhuna en iyi kısraklarından birini kurban eder. Arkasından Erkıyas'ın ülkesine akın başlar. Akının en kızışmış zamanında Alman Bet'in oğlu Kançura Semetey'e ihanet eder ve onu yakalayıp Erkıyas'a götürür. Semetey'e ihanet etmeyen Külçura'yı da köle olarak kullanırlar. Bu sırada Ayçürek bir oğlan çocuk doğurmuştur. Ayçürek'in bir oğlan çocuğu doğurduğunu duyan Erkıyas çocuğu yaşatmak istemez, öldürtmeye çalışır.
Oğlunu kurtarmak isteyen Ayçürek Erkıyas'ı korkutur. Eğer sen benim oğlumu öldürtürsen ben de seni babam Akın Han'a şikayet ederim. Ülkeni alt üst ettirir, öcümü alırım der. Erkıyas korktuğu için çocuğu öldürmeyip kendine evlat edinerek yanında alıkoyar. Halkını toplayıp çocuğa ad koymak ister. Fakat kimse bir ad bulamaz. Aksakallı Aykoca derler bir ihtiyar vardır. Sonunda o gelir. Ayçürek'in oğluna Seytek adını verir. Seytek de büyür, delikanlı olur, yiğit olur. Külçura'yı koruyup kölelikten kurtarır. Erkıyas öldürülür. Bunlardan sonra Seytek Baba yurduna, öz ocağına döner. Babasına ihanet eden Almanbet'in oğlu Kançura, Seytek'in baba yurduna bey olmuştur. Üstelik Seytek'in babaannesi Kanike'ye koyun güttürüp çobanlık yaptırmış, işkence etmiştir. Durumu görüp öğrenen Külçura, Kançura'yı yakalar ve Kanike'de onu öldürür. Baba yurduna yerleşen Semete ise Taşkent'ten Talas'a kadar yayılan geniş ülkeleri yönetimi altına alıp oraların hanı olmuştur. Evet arkadaşlar, böylece destanımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların ve içeriklerin devamı için lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.